Herkese selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar. Yeni bir video, yeni bir gün. Her şey güzelliklerle olsun inşallah. Şu şekilde şunu göstereyim size arkadaşlar. Doğum yapan hayvanlarımız için şey açıyoruz. Yer yapmışız bu şekilde. Kuzuyla anası birlikte. Bu şekilde her zaman olduğu gibi önce bir ufak bir tur atıyoruz. Ufak tur atalım. Ondan sonra yeme geçeceğiz. Dün arkadaşlar baya bir balya verdim. Akşam yeminde. Ama da hayvanlar yemiş. Ama da yemiş. Bu şekilde arkadaşlar. Geldik erkeklere de bir bakalım. Hemen yem seansımıza geçelim. Erkeklerde sıkıntı yok. Altını temizleyeceğiz en kısa sürede. Bak kendini hemen bunu kırpmam lazım aslında. O kendini kaşındırıp duruyor. Evet arkadaşlar bu şekilde geldik. İçinden geçiyoruz. Hayvanlar tok. Tok oldukları için bak ses mes yok. Şu şekilde o tarafa diğer tarafa geçelim dostlar. Arkadaşlar izlerken destek amaçlı abone olursanız çok iyi olur bizim için. Evet arkadaşlar bu şekilde tripodumuza telefonumuzu koyduk. O taraftan yemimizi verip geleceğiz. Ondan sonra diğer tarafa geçeceğiz. Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz. Hayvanlar çok zaten.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dişiler ikili, koyunlar ikili verdik. Şu anda erkeklerini vereceğiz. Erkeklerin yemini vereceğiz. Direkt erkeklerin tarafına geçelim arkadaşlar. Şurada erkeklerin yemini vereyim hemen.
Evet arkadaşlar, verdik. Şekilde dişiler komple kadrajda. Bu şekilde arkadaşlar. Erkekler yemini yiyorlar. Tabii yerlerinde sıkıntı yok. Yakın zamanda şey yapacağız. Zaten ayıracağız. Erkeklerle besi alanına alacağız. Kurbanlık için. Tabii damızlık da var. Damızlıkları arkaladıktan sonra şey yapacağız. Ne diyorlar ona? Damızlıkları ayırdıktan sonra besiye koyacağız onları. Bu şekilde arkadaşlar. Hava bir türlü ısınamadı ama az kaldı. Allah'ın izniyle pek şey kalmadı. Soğuklar yavaş yavaş artık terk ediyorlar. Yani Nisan ayında kar yağdı. Düşünebiliyor musunuz? Muş'ta Nisan ayında kar yağdı. Yani çok kötü bir durum. Şu şekilde bunlar da yiyorlar. Hem o samanla birlikte yiyorlar arkadaşlar. Bunlar erkekler, huşepeler. Onlar da burada. Bir sıkıntı yok. Onlar da orada. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Güzelliklerle kalın, sağlıkla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar. Sağlıkla kalın, güzellikle kalın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet dostlar.